Adamım. Ne haber yakışıklı? Abi ne? He? Ne? Hoş geldin. Hoş gel. Gel gel sen de söyle. Gel gel sen de. Oy senin ağzını. Dur tamam tamam. Sensin sen. Sensin. Geldi mi öbürleri de? Geldiler tabii. Ya gelmeden biraz daha seveyim gel hadi. Oh, oğlum. Oğlum. Oh, güzel oğlum. Güzel oğlum. Yakış. Çok mu özledin babayı? He? Çok mu özledin? Konuş bakayım bir. Hadi baba de bakayım bir. De bakayım. <laughs> Evet herkes. O tilki dur dur dur. Dur. Tamam bir dakika dur. Dur. Allah aşkına. Tilki. Tilki gel, gel bakalım. Ne yapıyorsun aşkım? Gel gel gel. Gel. <laughs> Tilkim ne yapıyorsun? He? Nasıl? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oh, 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 oh. Evet topla. Hoş geldin. Oo Rot hoş geldin. Ne haber oğlum? Nasılsın bir tanem? Tamam sen de gelmişsin. Of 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 of. Anam anam anam. Hadi bu of anam. Mama zamanı. Bak hele bak hele bak bak bak. Şu güzelliğe bak şu güzelliğe. Hadi. Hadi. Bırak. Hayır hayır. Bırak. Bırak. Bak, tamam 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 tamam. Hayır. Ya, tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Hayır hayır. Hayır. Gel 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 tamam gel. Gel aşkım. Tamam. Seni mi dövdüler? Ya bana bak bana. Gel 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 tamam gel. Gel araba geliyor geç bu tarafa. Yazık değil mi ya? Niye dövdünüz ya? He? Niye dövdünüz çocuğu? Alan çekilsin. Konuşma. Alan çekilsin. Ha pardon. Al bir tanem benim. Of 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 of. Al rotum. Al kuzum. Of. Höpürde höpür. Aferin lan. Of of of. Oğlum alayım alayım. Ulan ulan atmıyor. Vallahi bu sefer yaptım poşetçi. Bunu bulmuş adamı bir saattir ağzına gece ağzını yerim senin o ağzını. Ne haber? Haydi bakayım. Haydi benim yavrularım. Haydi benim bir tanelerim. Gel. Gel bakayım. Herkes sıraya geçsin. Al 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 al. Önce sen al dedim pardon affedersin. Özür özür. Ne yapıyorsun kuzum? Gel bakayım. Al çocuğum. Al al al. Al al. Al. İlla atayım mı? Hop.